Tamamdır. Bu arabanın bakımını da tamamladık kardeşim. Arkadaşlar videoda hepiniz hoş geldiniz. Lan arabanın poposu bayağı yolda kalmıştı. Allah'tan gelip kimse buralardan geçmedi. Şu bagajımızı da kapatalım malzemeleri koyduktan sonra şöyle. Lan bizim plaka 666 mıymış lan, ben bunu yeni fark ediyorum ha. Tövbe estağfurullah. Neyse şöyle arabaya yavaştan geçelim. Bugün yolda kalanların yardımcısı oluyoruz arkadaşlar. Altımıza Tofaş aldık. Siz gidersiniz Merso'lara binersiniz, BMW'lere binersiniz ama yolda kaldığınızda yanınıza gelir yine bu Tofaş kardeşim bize yardım eder. Bugün hem evlere bakımlarını yapmaya gidiyoruz arabaların, hem yolda kalanlara yardım ediyoruz. Yani bugün ekmeğimizi yolda arıyoruz kardeşim. Bu arada ben bu videoyu çektiğim tarih tam 2 Mayıs. Ben bu videoyu çekene kadar İstanbul'da deprem oldu, Elazığ'da deprem oldu. Bu arada depremi yaşayan herkese çok geçmiş olsun diliyorum. Ben de yaşadım bizzat. Depremle uyandım direkt. Yani öyle bir şey oldu. Lambaya bir baktım, lubur lubur sallanıyor böyle. Gittim yatağın yanına oturdum böyle. Hani bir şey olacak mı acaba diye bekledim. Çok büyük bir çaresizlik gerçekten kötü. Allah'ım tekrarını yaşatmasın. Allah'ım büyük depremlerden, felaketlerden ülkemizi korusun. Amin. Siz de yorumlara amin yazmayı unutmayın. Ve bu süreçte de ben videoları stoklayıp hepsini zamanlamıştım. Shorts videoları falan geliyordu o dönemde. Millet gelip deprem oldu sen hala video atıyorsun diyordu. Kardeşim ben bunları öncesinden zamanladığım için o ana denk geliyor. Hiç aklıma bile gelmedi yani o an videom olduğu. Ben de video atıldığını da öğreniyorum zaten genelde. Çünkü ben onları yüklüyorum yüklüyorum, ondan sonra unutuyorum. Aa bak şimdi size bu videoyu çektiğim tarihi verdim. 2 Mayıs'ta çekiyorum. Paylaştığım gün ne zaman yani acaba? Muhtemelen 9 Mayıs'ta paylaşacağım. Ya da 8 Mayıs'ta, emin değilim. Neyse biz yol yardımına devam edelim kardeşim. Yolda kalanların yardımcısıyız her zaman. Bir alo uzaktayız kardeşim. Bu arada gördüğünüz gibi Tofaş yetkili servisiyiz. Yani Türk otomobil harikası kardeşim. Kapıda da acil servis yazıyor ama yani çok da acil servis sayılmayız. Çünkü çağırdığınız anda gelmemiz biraz uzun sürebiliyor. Malum yani araba yazılım yok, bir şey yok. Stok Tofaş yani. O yüzden anlayışınız için de hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada Tofaş Premium servis içinse Ömer abim Kia Sound Tofaşlara özel bir sayfa açtı. Yine aynı dükkanda Tofaşlara da bakım yapıyor. O sayfayı da takip edebilirsiniz. Varsa Tofaş'ınız sizler de bakımdır, arızadır bu tarz şeylerde randevu alıp gidip aracınıza baktırabilirsiniz. Fark ettiniz mi? Bugün çok uslu bir şoförlük yapıyorum. Niye? Çünkü acil servis aslında bizim millete vurup arıza çıkarttırıp onların arabalarını tamir edip ekmeğimizi taştan çıkarmamız gerekirdi ama ben böyle haksızlık yapmak istemiyorum. Yani sağda solda gördüğüm arızalı arabaları bakmayı daha çok seviyorum veya çağrılırsam oralara gitmeyi. Şu anda kendi dükkanıma doğru ilerliyorum arkadaşlar. Eğer bir arıza görürsem yol üzerinde duracağım veya çağıran olursa rotayı oraya çevireceğim. Ama şu anlık herhangi bir şey yok. Araç bakımımızı yaptık. Eve doğru gidiyoruz. Dükkana doğru gidiyoruz. Dükkan bizim evimiz kardeş. Son zamanlarda videolarda çok fazla hakaret görüyorum. Lan ne mal adamsın, şöylesin böyle. Abi bırakın da oyun oynarken birazcık otistikleşeyim ya. Zaten gerçek hayatta yeterince normal insan oluyoruz ya. Geleyim burada biraz salaklaşayım, ne olmuş ki yani? Oyun oynarken salak oldum diye hayatımda ne kaybedeceğim ya? Bu kadar fazla takılmayın her şeye. Birazcık anı yaşayın, eğlenmeye bakın. Yani ben burada ETS2 mod videoları çekiyorum ama hani bunları modu tanıtmak amaçlı çekmiyorum. Zaten modu böyle oynarken her şeyini görmüş oluyoruz. Gördüğünüz gibi anında tofaş yani kardeşim, ben bu sizin bunun neyin altıyım? Bagajı açılıyor. Hem de otomatik geri vitese takınca bagaj açılıyor arkadaşlar. Bakın şimdi geri vitese takıyorum, hop gördüğünüz gibi bagaj açılmaya başladı. Şu an geri vites lambamız yanıyor gördüğünüz gibi. Geri vitesten bir çıkartıyorsunuz şöyle, hop bagaj kapanıyor. Bu da böyle garip bir sorun. Aracın herhalde elektrik devrelerinde bir terslik var arkadaşlar. Peki giderken geri vitese nasıl taktım? Bunun cevabını bilenler varsa yorumlara yazırlarsa yazırlar. Türkçeyi de unutuyoruz böyle konuştukça unutulan bir Türkçem var benim, garip. Bir de o kadar gariptir ki video çekmedikçe video çekmeyi unutur hale gelmişim. Yani bu hiç normal değil. Bu arada sezona çok kötü başlamış olsak da bir Galatasaraylı olarak söylüyorum arkadaşlar. Herhalde artık şampiyonluğu garantiledik diyebilirim. Gerçi şu anda bunu Sivas maçı oynanmadan önce, yani o hafta oynanmadan önce söylüyorum ama bence şampiyonluğu garantiledik diyebilirim arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe'nin hiç umudu kalmadı. Ali Koç bile çıktı diyor ki seneye şampiyon olacağız. Yani bu seneden ümidi kesmişler anladığımız kadarıyla. Ali Koç başkanım gitmesin ya. Sayesinde şampiyonluklar geliyor çatır çatır. Şuraya bak, yani 2023'te 23. şampiyonluk, 2024'te 24. şampiyonluk, 2025'te 25. şampiyonluk. Bu böyle giderse 25, 26, 27 ne güzel olur var ya, anlatamam size. Bu arada yolda yolakta hiç arızalı araba var mıydı gördünüz mü? Ben birazcık yola bakmadan gidiyorum, sizle sohbet ediyorum diye. Taksici gibi hissettim kendimi, müşteri almış öyle giderken hani sohbet açılıyor ya sürekli. Bu deprem konusunda da deprem bilimci adamlar bayağı birbirlerine girdiler. Kimisi diyor ki bu deprem diyor rahatlattı diyor, daha büyük bir deprem şu anlık söz konusu değil diyor. Öteki diyor ki bu deprem diyor büyük depremin habercisi diyor, kimse diyor rahatlamasın diyor, büyük deprem gelecek diyor. Vallahi biz de kime inanacağımızı bilemiyoruz. Allah bilir tabi doğrusunu ama her zaman insan yine de böyle aklına gelince uykuları kaçıyor yani. Ben tabi bu depremin büyük depremi hafiflettiğine inanmak isteyenlerin tarafındayım. Yani buna inanmak insana vicdanen daha rahat hissettiriyor. Çünkü öbür türlü deprem korkusuyla hayat yaşanmaz abi. Yani o korkuyla, o stresle gerçekten gün bitmez, günler bitmez, ömür geçmez. Onun dışında konuşacak ne vardı ya? Gündem çok böyle kalabalık, çok yoğun, çok karışık. Yani habire bir şeyler oluyor. Sürekli gündem değişiyor. Bir Galatasaray'a giriyor, bir siyasiler giriyor, bir işte doğal afetler falan. Hani habire böyle karışan, değişen garip bir gündem var. Biz bilet almış mıydık acaba buradan gitmek için ya? Neyse, gidiş dönüş bileti almıştım ben galiba. Şöyle geçeyim de önlere doğru oradan geçelim. Vay vay vay, buralar ne güzel ya. Ha, bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir ara kullandığım Snowy Moon grafik modu vardı. O grafik modu yakında güncellenecek. Şu anda adam 1.54 sürümüne uyarlamak için ve daha gelişmiş bir şekilde bizlere sunmak için çalışmalarına devam ediyor. Grafik modunun gece hali yoktu. Onu ekleyecek arkadaşlar. Ondan sonra bizlere sunacak. Ulan son zamanlarda çektiğim en durağan video olabilir ya bu böyle. Hiç benlik bir video olmadı ha. Benim birazcık cıvıtmam, gazlamam, uçmam, kaçmam, bir şeyler yapmam gerekiyordu. Biz bayağı sakin kullanıyoruz şu anda. Şöyle birazcık normal modumuza dönelim. Radyodan da müziklerimizi açalım. Hadi eller havaya, amanin.
Lan burada yandan geçemez miyim ya? Ulan bariyer koymuşlar tabi, geçeceğimi anlayınca böyle tuzaklar kuruyorlar arkadaşlar. Lan 35'liği neyin geçiş ücretini ödedim kardeşim? Lan tünel için para mı alıyorsunuz bizden? Yazıklar olsun be. Sonra bir de bizim ülkeye laf ederler her şey paralı diye. Lan adamlar tüneli bile paralı yapıyor ya. Bizde de var. Bu arada Kurban Bayramı da yaklaşıyor galiba. Herhalde yaklaşıyordur yani. Yaza doğru Kurban Bayramı da gelecek diye biliyorum. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Lan biz burada bir yerde bir eve daha bakacaktık sanki ya. Bir abinin daha arabasının bakımı vardı sanki. Ben işlerimi not almıyorum arkadaşlar. Not almak çok önemli bir şey. Bu arada hepiniz yapacağınız işleri not alın ve sonraya bırakmayın yani. Sonraya bırakınca kalıyor. Şöyle birazcık gazlayalım abi, artık yeter ya. Bu ne yavaşlık? Aha da benim mesele. Arızalı araba kardeşim. Yardım lazımdır abi. Arızalıysa bakayım 2 dakika tamir ederim.
Yanıyor araba, görmüyor musun gerizekalı?
Ama abi yangını da söndürürüm, sıkıntı yok yani.
Benim burada boşuna mı çalışıyorum kardeşim? Bana bak, ben neye benziyorum oradan?
Allah sen oradan bakınca neye benziyorsun bilmiyorum. Çim biçme makinisine benziyorsun. Lan adamı ezen hop yavaş lan. Bildiğin adamı ezercesine. Sen hayırdır ya, sana ne oldu? Al kaza yaptık gerizekalı. Mal. Allah bu tür sürtme kazaları ile ilgilenmiyorum kardeşim. Ne haliniz varsa görün. Sonunda 120 kilometre hızı geçtik. Ulan 120 kilometre hızı geçeceğimi, 120 kilometre hızı geçtiğime sevineceğime şaşırmaz. Lan Allah'ım ne diyorum ben? 120 kilometre hızı geçtiğime sevineceğim hiç aklıma gelmezdi demeye çalışıyorum. Makas atınca beynim yerine geldi be. Lan benim beyin böyle çalışıyor kardeşim. Makas atacaksın, birazcık hız yapacaksın. Beyin böyle çalışmaya başlıyor. Böyle kullanmak lazım beyni arada bir kardeşim. Allah bize bu kafayı boşuna vermedi.
Öyle diyorsun, böyle diyorsun.
Bu ne lan? Bu nasıl yol lan böyle daralıyor, genişliyor, bir şey oluyor. Neyse biz her yerden girer geçeriz kardeşim. Truckers MP videoları isteyenler varsa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmasınlar. Benim çünkü aklıma gelmiyor Truckers MP'ye pek girmek. İsterseniz yani bir Kirkenes maden yolu yaparız. Duisburg Kalayısı yolu. Hop dayı. Ulan niye yavaşlıyorsunuz? Aha yine geldik. Yine geldik. Kazam var. Yardım edebilirim. Kaportadan da anlıyoruz. Şu kartı şöyle uzatayım size. Buyurun buyurun. Beyefendi yardım ederim. Bak arabayı görüyorsun bak. Hizmet, biz hizmet.
Aa, thank you bro, thank you.
Lan yabancı çıktı bunlar da ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse kartı bıraktık kardeşim. Bizi ararlar artık. Bu ses sistemini de bir ara baktırmak lazım. Çok cazırtılı çalıyor ya. Şuna bak. Ömer abiye bu kartalı götüreyim de ona da bir baksın. Lan tam piknik yapmalık hava var. Biz burada çalışıyoruz. Emekçi adamız kardeşim. Biz 1 Mayıs'ta da tatil yapmadık. Bu arada dikkatimi bir şey çekti. Galatasaray 22 Nisan'da 5-1 yendi Konyaspor'u. 23 Nisan'da deprem oldu. Galatasaray 27 Nisan'da Eyüpspor'u 5-1 yendi. Akşamında maçın hemen sonrasında Elazığ depremi oldu. Ben bu bilgileri arkadaşlarla konuşurken dede bana bir bilgi daha verdi. Buradan da dedeye selam olsun. Galatasaray Kadıköy'de Fenerbahçe'yi ilk yendiğinden sonra da hani o Kadıköy büyüsünü kaldırdıktan sonra diyeyim, yıllar sonra 20 senenin sonunda yendiğimizde sonrasında koronavirüsü ortaya çıkmış. Abi Galatasaray belalı mıdır? Yoksa hani Var mı üzerinde bir musibet bir şey? Anlamadım gitti vallahi benim de. Oba, Karagöz için genem çalıyorken birazcık yapıştırayım kardeşim. Şöyle gazlaya gazlaya kullanalım arabayı. Tofaş yetkili servis kardeşim. Sen binersin BMW'ye, cenazene yine Tofaş gelir kardeşim. Oğlum araba ne güzel yayılıyor lan. Rolls Royce süspansiyon sistemi mi taktınız bu arabaya? Ne yaptınız böyle? Valla bayağı keyif veriyor araba şu anda bana. Yoldan da öyle kolay kolay kopmuyor ha. Maşallah var yani. Tofaş Kartal deyip geçme. Geçemezsin zaten kardeşim. Böyle bir arabayı nereye geçiyorsun? Anca rüyanda geçersin. Bak bak bak. Ona arabanın altı açıkmış. Tofaş kalitesi. Böylelikle şom ağzımla hepinizi de tanıştırmış oldum yani. Ben böyle bir şeyi övdüğüm zaman 5 dakikaya kalmıyor. Yine kalmadı. Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Arabanın 6. vitesi yok, unuttum. Ulan Accent Blue mu bu 6. vitese takıyorsun? Yalnız manzara çok güzel be. Böyle yolları bayağı seviyorum arkadaşlar. Sizler de seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu arada bakmadan araba kullanıyorum. Sanki Paul Walker'ım kardeşim ya. Evet be, yapıştır. Oğlum harbiden yaylar çok iyi arabada ya. Yani bayağı konforlu hissettiriyor. Ne yaptık? Araba bizim diye özel süspansiyon falan mı taktık? Haberimiz mi yok? Allah, bu nereden çıktı lan? Lan yolu niye böyle böldünüz? Aman in. Ay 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 ay. Lan süspansiyon testi yapıyoruz arabaya. Vallahi helal olsun. Bence testten bayağı başarılı bir şekilde geçtiğini düşünüyorum yani. Helal olsun arabaya. Daha kaç defa helal olsun diyeceğim lan ben böyle. Ah ellerim kırılaydı. O numarayı ben dön artık lan, dön lan. Ne güzel demiş Semih Cenk. Geri dönemedim. Ulan yolda bir tane arıza yapan araba olmaz mı ya? Var ya, ben normalde bu araba bende değilken geziyorum buraları. Full hararet yapmış arabalar, arızalı arabalar her yerde. Aa bugün hiç yok bak. İlginç, onunu avradını, o nasıl, o lan neler oluyor lan, arabaların hiçbirine değmeden bunlar nasıl makaslar? Uçuyor muyuz, ne yapıyoruz? Kartal'la yani bu kadar hakkını vermek fazla ya bence. Resmen içlerinden geçtik arabaların. Bu Tofaş Kartal'ı da görünce aklıma hep köy geliyor kardeşim. O yüzden böyle köy yolu tarzı yerlerde bu arabayla gezmekten aşırı derecede keyif alıyorum. Şuradan şöyle bir makas gelir mi? Gelir mi? Geliyor mu? Geldi mi? Hadi bakayım. Geldi mi? Geliyor mu derken geçiyoruz aralardan be. Al bu virajı oğlum, al. Al oğlum bu virajı, aslanım benim be. Yani önemli olan burada araba değil şoför, onu da bayağı bir göstermiş olduk yol boyu. Videomuzun da artık burada yavaş yavaş sonuna gelebiliriz. Yorumları okuyorum. Bazen diyorlar ki bu direksiyon çürümüş kardeşim. Hani doğru diyorsunuz, artık 4. yılına falan geldi galiba. Bayağı bir eskidi. Üzerindeki işte ne bileyim desenler mesenler çıkabilir, sökülebilir. Ama bence bir böyle güzel bir silindiği zaman, detaylı bir temizlikten geçtiği zaman çok daha iyi durabilir yani. Ben sadece Öyle o kadar detay girmeyi sevmiyorum. Çünkü sürekli tozlanıyor. Sürekli sürekli kim uğraşacak kardeş ya. Ama şöyle şuradan zıplayarak geçelim hemen. Hadi bak.
Allah gönlüne göre versin.
Amin cümlemizin, amin amin amin. Bir gidiyormuşuz, dükkan full dolu. Herkes bizi bekliyormuş. Ulan ne gülerim var ya. Beni şöyle bir yola al abi. Eyvallah adamsın tırcı abim. Lan bu tırcıların bazıları harbiden halden durumdan çok iyi anlıyor. Onun halinden anlama ananın. Lan sivile çarptık lan. Abi kusura bakma vallahi bilerek olmadı. Bizim sanayi sitesine de geldik kardeşim. Gördüğünüz gibi her yer. Ulan adam deponun içine girmiş. Manyak mısın? Kafayı mı yedin abi ya? Evet, sadece bir araba gelmiş. Burada zaten klasik ticarilerimiz duruyor. Yani gele gele bir araba mı geldi kardeşim ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu da yapacağız. Şöyle yanaşalım, bagaj kapağı açılacak kadar. Abicim kolay gelsin. Bu arada siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olun. Ben bunu kaç defa kaliteli yedek parçayız kardeşim biz. İşlerimizi yaparız, müşterimizi oparız kardeşim. Hadi görüşürüz.